Merhaba değerli izleyiciler. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kafamda Bişey Var kısa kısa konseptinde çok güzel bilgiler paylaşıyor olacağız. Umarım bu bilgiler sizlerin de hayatınızda çok farklı yönlere doğru kendinizi ilerletmeniz yönünde fayda sağlayacaktır. Bugün ne paylaşacağız? Kısa kısa konseptimizde SWOT analizini paylaşacağız. Peki nedir bu SWOT analizi? Hep belki duymuşsunuzdur. Kurumsalda çalışan arkadaşlarım mutlaka duymuştur ama e, belki bunu hayatınızda ilk defa duyacaksınız. Fakat bu videodan sonra hayatınıza adapte ettiğiniz zaman geleceğinizi çok daha güzel planlıyor olabileceksiniz. Tabii bu arada unutmadan söyleyeyim, videoyu sonuna kadar seyrettikten sonra e, kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda da videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi SWOT analizi üstüne konuşalım değerli dostlar. Peki SWOT nedir? SWOT güçlü, düzeltmeye açık, fırsatlar ve tehditler dediğimiz dört tane ana bölümden oluşur. Güçlü yönler mesela, örnek şu anda öncelikle hemen bir kağıt kalem alın ve kağıdı yanda gördüğünüz gibi dörde bölün arkadaşlar. Sol üst yukarıda SWOT'un S'sini kullanıyor olacağız. Yani strength, yani güçlü yönlerimiz. Kendinizi bir karşınıza alın. Kendinizin şöyle bir dışarıdan bakın. Eleştirel de bakabilirsiniz. Kendinizin güçlü yönleri nelerdir? Tabii bu güçlü yönlerde her şeyi sayabilirsiniz. Aileniz olabilir, destekleriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir, çevreniz olabilir, eğitiminiz olabilir, karakterinizdeki güçlü yönler olabilir. Birçok şeyi sayabilirsiniz ama gerçekten güçlü yönleri burada sayın. Ve tüm bu güçlü yönleri yazdıktan sonra şöyle bir uzaktan bakın. Kendinizin bir farkına varmaya başlayın. Aslında bu egzersizi kendimizin farkına varmak olarak da düşünebiliriz ki kurumlarda kurumun güçlü yönlerini belirlerken, iyileştirmeye açık yönlerini belirlerken kurumun gelecekteki stratejik planlarına doğru giden bir yolculuktur aslında bu. Ama bunu hayatımıza bireysel noktada da adapte edebiliriz. Peki güçlü yönlerimize baktıktan sonra şimdi düzeltmeye açık, iyileştirmeye açık yönlerimize bakalım. SWOT'taki V ile weakness dediğimiz aslında biraz zayıf yönler ama ben zayıf yönler demeyi sevmiyorum. İyileştirmeye açık yönler demeyi seviyorum. Ee, kağıdımızda yukarı sol tarafa S'yi yazmıştık. Şimdi sağ yukarı tarafa da W yani weakness'ı yazıyor olacağız. Burada da gene kendinize dışarıdan bakmaya başlayın ve gerçekten iyileştirmeye açık yönleriniz neler? Bu iyileştirmeye açık yönleri de yine çok fonksiyonlu olarak inceleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, öfke kontrolünüz vardır ya da duygularınızı tam olarak kontrol edemiyor olabilirsiniz. Ya da eğitim eksikliğiniz vardır. Ya da farklı noktalarda çeşitli düzeltmeye açık yönler bulabilirsiniz.
Aynı zamanda çevre eksikliği, aynı zamanda ailenizdeki bazı problemler vesaireler. Burada gerçekten zayıf yönlerinizi de ortaya koymanızı istiyoruz. Neden? Çünkü kendinize yalan söylemeyin. Önce bir zayıf yönlerinizi ortaya koyun. İlerleyen dönemde bunları planlayarak nasıl güçlü yönlerimiz haline getirebileceğimizi gözlemleyeceğiz. Mesela burada güzel bir örnek olarak R özürlü birisinin bir radyo programcısı, hatta oradan televizyon programcısı olma yolundaki yolculuğunu hepimiz hatırlarız. Normal şartlarda bunu güçlü yönü olarak görüp hatta bazen kendiyle dalga geçip bunu sempatik bir hale doğru getirdikten sonra çok ciddi bir e, kitleye sahip oldu ve buradan çok güzel işlere imza attı. Daha öncesinde böyle bir şey düşünülebilir miydi? Belki düşünülemezdi ama zayıf yönlerimizi parlatarak güçlü yönlerimiz haline getirebiliriz değerli dostlar. Peki şimdi fırsatlarımıza bakalım. Hayatımızda geleceğe doğru baktığımızda şöyle yine kendinizi karşınıza alın. Sahip olduğunuz fırsatları gözlemlemeye çalışın. Bu belki bazen bir iş deneyimidir ya da bir iş değiştirme fırsatıdır. Belki bazen eğitim fırsatıdır önünüze gelen. Belki bazen ailenizden gelen başka özelliklerdir. Örnek veriyorum işte bir e, maddi birikimdir, ne bileyim bir destek bulabilme çalışmasıdır ya da çalışacak, birlikte çalışacak aile fertlerinizde çok değerli insanlardır ya da arkadaşlarınızda. Bunları da fırsat olarak bir kenara yazdık. Yani sol alt tarafa yazdık. Peki şimdi tehditlere geleceğiz. Tehditler ne? Burada sizi geleceğe dönük hedeflerinizi gerçekleştirmede karşınıza çıkabilecek olan sizin haricinizdeki her şey olabilir. Buna bazen arkadaşlar, yakın arkadaşlarımız da tehditlerdendir. Çünkü niye? Çok yakın arkadaşımızdır ama gerçekten hayatta görebileceğiniz en negatif insan o olabilir. Ve sizin aslında enerjinizi alıyor olabilir. Mesela bu bir tehdit olabilir. Ya da sizin tamamen dışınızda gelişen işte bir e, ulusal e, kriz olabilir ya da uluslararası bir ekonomik dalgalanma olabilir. Sizin ya da şirketinizin denk düşebileceği şeyler olabilir. Tabii burada e, tehditler içinde gerçekten kendinizde şu anda var olan tehditleri görebiliyor musunuz? Bundan sonraki tarafta hepsini belirledikten sonra amacımız sağ tarafta bulunanları üstte ve altta sol tarafa doğru nasıl kaydırabiliriz? Yani iyileştirmeye açık yönlerimizi güçlü yönlerimiz haline nasıl getirebiliriz? Tehditlerimizi fırsatlarımız haline nasıl getirebiliriz? Ama öncelikle bunları tek bir kağıt üstünde görüp geleceğe dönük hayallerimiz ve hedeflerimizle birleştirdiğimizde bunları nerede kullanabileceğiz? Mesela sizin için şu anda tehdit görünen bir şey, örnek bir ekonomik dalgalanma, ilerleyen dönemde bir fırsat haline dönüşebilir mi? Bakış açımızı buraya doğru çevirebilir miyiz? Ya da buradan ne kazanım, ne edinim elde edebiliriz? Ya da şu anda sahip olduğunuz düzeltmeye açık bir yönünüz. O düzeltmeye açık yönü ilerleyen dönemde ya parlatıp güçlü yönünüz olarak nasıl kullanabilirsiniz? Ya da Onu nasıl ortadan kaldırabilirsiniz? Bir şeyleri görmeden ya da bir şeyleri farkına varmadan zaten değiştirme ya da düzeltme şansımız olmadığı gibi bu uygulamayla aslında kendi hayatınızda nelere sahipsiniz, neleri düzeltmeniz gerekiyor ve belki de nelere sahip değilsinizi görüyor olacaksınız. Tabii bu burada bitmeyecek arkadaşlar. Daha sonraki videolarda belki planlama üstüne de çalışmalar yapacağız. Yani hayatımızı nasıl planlayacağızı gözlemlemeye çalışacağız. Ve o plana nasıl e, bir noktadan başka bir noktaya giderken uyum sağlayacağımızı yakalayacağız. Ki planlama teknikleri içerisinde hayatımıza uygulayabileceğimiz tamamen bireysel gelişime odaklı, bireysel hedeflerimize odaklı birçok farklı teknik de var. Bunları da zamanla sizlerle paylaşıyor olacağız ama şimdi bu videonun sonunda kendinizle baş başa kaldığınızda bu uygulamayı yaptığınızda, ki çok basit bir uygulamadır. on beş yirmi dakika içerisinde bunu zaten ilk başlarda yaparsınız. Belki çok acemice olacak ilk başta ama korkmayın. Zamanla kendinizi profesyonelleştirebiliyor olacaksınız. Bundan sonraki süreçte kendi yapmanız gerekenleri, tamamen sizin yapmanız gerekenleri ve belki bazen de çevrenizin yapması, sizin için yapması gereken şeyleri gözlemliyor olacaksınız. Bu videodan sonrasında kendinize bir kahve koyun. Uygulamayı on beş yirmi dakika sadece kendinize ayırarak bir beyaz kağıt üzerinde yapın arkadaşlar. Şimdi sizleri kendinizle baş başa bırakıyorum ve hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.